İndirim marketimden herkese merhabalar. Bugün sizler için Şok Market'in bayram ikramlıklarını yani çikolatalarını sizin için inceliyoruz. Beyoğlu Dubakko Dubai çikolatası 315 gramlık ürün 249 lira. Ülker Karamio mini ikramlık 115 lira. Ülker Select 240 gramlık paket 230 lira. Lay Lay Lom el yapımı mini şeker Quadro 250 gramlık paket 50 lira. Ebru limon kolonyası 1 litrelik bidon 85 lira. Ülker lokumcu karışık meyveli 350 gramlık paket 69 lira. Torku Mevlana şekeri 450 gramlık paket 55 lira. Elvan fondante sütlü fondan 500 gramlık paket 159 lira. Tayaş damla asortment 350 gramlık paket 45 lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata 350 gramlık paket 199 lira. Tayaş Coffee Intense 350 gramlık paket 45 lira. Ülker Çikolatin sütlü çikolata 350 gramlık paket 189 lira. Ülker Albeni Mini 300 gramlık paket 165 lira. Ülker Karışık Şeker Tofi 350 gramlık paket 75 lira. Carmen Madlen çikolata 280 gramlık paket 169 lira. Kahve Dünyası mini tambol 234 gramlık ürün 199 lira. Eyüp Sabri Tuncer kolonya çeşitleri 150 mililitrelik 52,90. Şölen Ozmo Mini X 154 gramlık paket 109 lira. Eti mozaik desenli çikolata 300 gramlık paket 189 lira. Kahve Dünyası Lavi 250 gramlık paket 215 lira. Ülker Buklet 200 gramlık paket 145 lira. Tayaş Fruity Toffee 350 gramlık paket 45 lira. Ülker karışık meyveli tofi 350 gramlık paket 75 lira. Tayaş Minium asetat 804 gramlık paket 119 lira. Carmel Spesyal çikolata 265 gram 169 lira. Kent Tofi şeker 375 gramlık paket 75 lira. Rito karışık poşet 400 gramlık paket 89 lira. Ülker Senfoni fındık kremalı çikolata 450 gramlık paket 169 lira. Şölen Şokedans karamel çikolata 125 gramlık paket 50 lira. Ülker Ece bütün fındıklı çikolata 458 gramlık paket 249 lira. Ülker Coco Star Mini 300 gramlık paket 165 lira. Ülker Hobi fındıklı bar 250 gramlık paket 80 lira. Ülker Ece Antep fıstıklı çikolata 300 gramlık paket 249 lira. Kahve Dünyası sütlü mini gofrik 225 gramlık paket 215 lira. Marmara incir ve zeytin çiçeği kolonyası çeşitleri 200 mililitrelik 64,90. Lokum Ateşi Dubai Lokum 250 gramlık paket 175 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.